Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Roblox'ta Super Hero Tycoon oynuyoruz. Arkadaşım Mehmet'le beraber.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Mehmet, sen Deadpool'u seç. Ben önceden seçmiştim Spider-Man. Hemen başlayalım. Ya hiçbir Tycoon yapmadım daha.
Benimki daha hızlı olacak abi, benim söyleyeyim.
Benimki daha hızlı olacak.
İlk önce Tycoon'u bitiren kazanır.
Tamam.
İddiaya girmeyelim de.
Paralarımızı nereden göreceğiz?
Bilmem. Senin daha işin var daha.
Ha, buldum. Nasıl alacağımızı. Ama ben nasıl alacağım?
Bak şurada paralarımız gözüküyor abi.
Nerede?
Şurada. Senin ben paramı alamıyorum. Bizenin mekanına gidin mi?
Oğlum bana para gelmiyor. Geldi he, tamam.
Senin daha işin var abi. Benimkime bak. Gel benimkime.
Bu üç yapmış arkadaşlar. La gel gel, benim özel silahım var. Göstereceğim. Bundan sende yok.
Arkadaşlar doğum günüme çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın doğum gününe çok az kaldı. Hatta arkadaşımın doğum günü tarihini söyleyebilirim. Gerçekten inanmayacaksınız ama yılbaşında. Bildiğiniz yılbaşında. Perşembe günü. Ama biz onunkini daha erken kutlamayı düşünüyoruz. Hmm. Kutlayacağız. Daha bir dakika. Hmm. Evet, sessizlik çöktü. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Neyse biz bunu bitirene kadar oh.
Akşam oldu. Bu şarjım çok azalmış.
Şarjı Roblox çok şarj al- alıyor ya.
Aynen.
Nasıl gidip şarjda oynayayım.
Arkadaşım şey gitti. Şarjlı oynamaya.
Sesim biraz gelmeyebilir.
Uzakta çünkü. Hmm. Arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Hey sen videoyu çektin.
Abi bir sana,
Lola Sosa.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Kolay ver bir.
Hep bu kız senin yanında. Niye?
Ne bileyim.
Şey yazacağım.
Oğlum Türk değil ki.
Benim ekrana bir şey oldu ya.
Ne oldu yine?
Ne gitti? Ben şu gibileri mekanda durmayayım.
Yeah.
Hastalık kapalım.
Ya yürü git ya. Ben de senin gibilerin yanında durmayayım. Senin gibilerden çok var ya. Say say.
Sen ne dedin bana? Sen bekle oğlum bekle.
Çok var ya. Ne yapayım?
Sen göreceksin oğlum bekle sen.
Sen bekle. Oğlum bak döverim git lan. Lan.
Senin bundan var mı?
Ah! Ne zaman aldın lan onu sen?
Abi mekana hiçbir şey almak yok. Söyleyeyim. Alırsan oyundan çıkarım.
Beni bununla mı tehdit ediyorsun lan? Sen göreceksin oğlum. Bitti, senin işini bitireceğim ben.
He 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 he. İnandık he. Neyse ben de şunun mekanını ele geçeyim.
Ya.
İki mekan da benim olacak.
Ben gezintiye çıktım, tamam mı? Yoksa hiçbir planım yok ki benim. Niye olsun? Değil mi arkadaşlar? Planım olsa söylerim.
Adamı öldürdüm.
Ay siz çok tatlısınız. Yerim ben bunları.
Ne haber?
Ne haber? Gelme. Lan bunlar sallamıyor.
Kesiyorum.
Hayır. Bunlar sallamıyormuş. Çok evcilleştirmişim.
<laughs>
<laughs> Ha git.
Adam olacaksın, tamam mı?
Tamam. Ah! Tipim kaydı. Dur lan.
Yoksa keserim.
Ödeteceğim ben, ödeteceğim sana. Dur. İki dakika bekle lan. <laughs> İki dakika bekle lan. Aa tamam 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 tamam.
Ne dedin sen? <laughs> Ne dedin sen? Söyle bir daha.
Yok yok ben bir şey demedim. Siz ne kadar yakışıklısınız diye. Ya şey yaptım, ne kadar yakışıklısınız diye.
Öyle diyeceksin tabii.
Ya aynen çok yakışıklısınız ya. Böyle yakışıklılık görmedim ya. Ya ben böyle yakışıklılık görmedim abicim. Ne kadar yakışıklı ya. Ya ben niye burada doğdum ya?
Ana oyuna çıkma Ahmet.
Şşş. Bittin sen lan. Bittin oğlum, bitti.
Bittim diye ama ben onu bitirdim. Bunların mekanda doğuyor galiba.
Numaralarını. Oha bu korumalı kapıda yapmış lan.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan? <laughs>
Senin kafanı keseceğim, bekle lan.
Grupların... Aa geliyor geliyor kaç. Lan lan. Lan gel Mehmet ne olur.
Kafana tuttum. Neyse ben adamların mekana baskın yapayım.
Mehmet. Bir şey söyleyeceğim ama kızmayacağım. Sen mal mısın? Çok salaksın ya. Bazen görüyorum lan seni bir şeye benziyor salaklara ya.
Neyse.
Çok salak.
Merhaba merhaba. Merhaba.
Mehmet ne yapıyorsun?
Ne haber?
Ezik. Sen noobsun artık. Noob noob. Bana bir şey yapamaz ki. Ay yanlışlıkla bir şey almışım. Bu ne ya? Neyse. Allah Allah. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ne yersin ha? Mehmet ne oldu? Ne oldu? Ha, hava atıyordun.
Seni o camları söktüreceğim.
Hmm, ben de lay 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 lay. Lay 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 lay.
Oo, elli k param var. Oo, elli k'lı silah da alıyorum.
elli k param var. Telefon çaldı. Um, nerede? Arkadaşlar bir dakika. Kapıyı açtım. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar kapıyı kapattım bundan. Uf tamam. Ama artık <laughs> aldım kılıncını. Üf. Bunu almak istiyorum.
<laughs>
Lan ne oldu?
Ne oldu? Ne olmuş olabilir ki?
Pek.
Benim ne suçum var ya? Yürü git.
Peç kurusu.
<laughs>
Oo, parama bak. Sevdin mi? yüz yüz iki K param var abi.
Ay. Ay anam kaç. O ne lan? Ne oluyor lan? Sakin. Ne sıkıyorsun lan sen? Allah. Ne yapıyorsun oğlum?
Evet şu.
La götün.
Sıkarım topuna. Orada kalacaksın.
Götün yiyorsa gel lan. <laughs> Bak git lan.
Bak çok kötü sıkıyor ya.
Oğlum bu Ahmet nasıl uçuyor ya?
Adamın ağzına sıçar.
Ben de uçmak istiyorum.
Bilgisayardan uçuyor.
Ben pelerini aldım ama onun olmuyor.
Bilgisayardan uçuyor işte. Para yetersiz, para yetersiz, yeter artık. F B I.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sakin ya. Allah avradını. Benim giydiğimi görmüş. Kız.
Ay ay ay.
Eşyalarımı alacak mısın?
Hayır.
Alamayacaksın eşyalarımı. Hem sen ona nasıl çıktın?
<laughs> Bir şeyim var benim. Gizli bir silahım. Gizli bir topumu mu sıkacaksın oğlum benim?
Söylemezsen topuğuna sıkarım.
Aa, kaç. Sen o sesi nereden çıkarıyorsun? Bu ne, ne yapıyor lan bu?
Deneyebilir miyim abi sıkınca? Bir ne olur?
Ya yürü git.
Ne olur ya?
Ya yürü git lan.
Sen beni öldürürsün.
Ya. Niye öyle bir şey dedim? Lan bak git. Bak sıkıyor hala. Açmayacağım aç. <laughs> Dinletmem ki. Bana ne?
Benim koluma ne olmuş lan?
Bu nasıl? Hayır hayır hayır. Tamam. Arkadaşlar bence bunu bitiremeyeceğiz. Videoyu yarım bırakacağım. Ya da devamını da getirmeye çalışırım. Diğer bölümü de çekebilirim. Ya bak döveceğim ama <laughs> arkadan konuşuyor arkadaşlar. Takmayın kafaya. Şimdi arkadaşlar Mehmet kaşındı. Mehmet'i kaşıyacağız.
<laughs> Evet taşındı.
<laughs>
Evet taşındı.
Çok mu kaşıydı? <laughs>
Evet ya, benim, benim sinekler ısırdı benim.
Mehmet yardım et.
Ne oldu?
Çok yardım. Senin mekanına aa, aa yardım et.
Oğlum.
<laughs> Ha, tamam bitti, süresi varmış.
Lan sıkmıyor bu. Mermi bitmiş.
Nasıl çıktım lan ben buraya?
Sen bekliyorum. Onu nasıl eşyayı aldın? Göstereceğim ben sana.
Eşyayı aldım gidiyorum. Cam pencere. Aa, çabuk lan gitsene. <laughs> Yeah, hadi bay bay.
Oğlum mermi de bitmiş bunun.
Hadi bay bay. Lan. Bu geri de sıkıyormuş. Ben çıkarım, hadi bay bay. Oğlum benim mekanlara bak. Bir başka mekanlara gideyim bari. Ah. Gidiyorum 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 gidiyorum.
Ne yapmaya çalışıyorum? Selam aleyküm. <laughs> Abi salak ya. Kafadan ziyade çocuk ya.
Ya sus.
Ben susmam. Okey?
Anne benim baba bana evi almıştı. Bunu aldı. O da almıştı. Oraya aldım ben bunu aldım.
Arkadaşlar diğer videolarımı izlediyseniz bu sesi duymuşsunuzdur.
<laughs>
<laughs> Veya diğer videoları izlemediyseniz kesin bu sesi duymuşsunuzdur. Kardeşim Buğlem. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Mehmet gel, öldürme ama.
Neredesin?
Yani diğer bölümü de şimdi atacağım. Birazdan atacağım diğer bölümü de. Oyundan çıkmadan çünkü on sekiz dakika oldu arkadaşlar.
Neredesin lan?
Video yüklenmiyor. Çok uzun sürüyor. Öldürme bak.
Bir şunu deneyeceğim lan.
Anam. Ya <laughs> arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Abi gel bir şunu deneyeyim ya. Gel abi bir şu.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Lan Skype ya.
Bye bye.
Abi ya.
Allahu Ekber. Lan arkadaşlar ben bundan kaçıncı videoyu bitiremeyeceğim. <laughs>